<gülüyor> ne <gülüyor> haber? <gülüyor> ne yapıyorsun kardeşim? <laughs> İyi, reisim. Sen nasıl reisin? Allah razı olsun. Çok iyiyim. Teşekkür ederim. Ne var ne yok? Arayayım <laughs> dedim <laughs> seni. Ne yapıyorsun? İyi yaptım. Ben de numara yok reisim. Bugün Mithat Ekşi ile <laughs> görüştüm. Haloluyla. o söyledi. Evet. Görüştünüz. Ben, dün, or dün oradaydım. Dün ben de uğradım ona da. Öyle biraz sohbet ettik ona hesabında da bu konulara da böyle bir genel manasıyla böyle bir konuştuk da. Nedir bu konudur da sen? <laughs> nasıl oldu? <orada? gülüyor> Atmosfer nasıl? Reisim ortalık yangın yeri kuracak. E o, hak ettiler de. Fazlasıyla. Fazlasıyla. Ama işte reisim şu pelikana, iki pelikana girmeden aslında böyle daha girmeden artık. Ama kardeşim onlar bunlar da var da işin içinde nasıl girme? Ama işte ben şimdi zaten o, ben şeyi aradım, şeyi aradım. Bu Pelikan'ın şey var ya, Hilal kocası, Hilal Kaplan'ın kocası. Hı hı. Bu Pelikan'ın başı o zaten. O Süheyf'i ben aradım. Ee, Benle görüşmek ben aradım istemiş abi. zaten. O Fatih ile görüşmüş. Şey Şeyim oldu. mi? Hı, çok sinirliydim o zaman. İlk günler benimle görüşmek istemişti. Çok sinir. Gerçi hala daha sinirliyim. Sinirim geçmez de. Şeyi ben aradım. Abi dedi. Ben dedi burada değilim dedi. Ee, geleyim dedi. mutlaka edeme dedi. Görüşelim seninle dedi. Ee, görüşecektim ona. Konuşacaktım onunla. Hani işin neresi? Resim sen sigara mı başladın? Öyle sigaraya başladın? Önü yok. Sigaraya başlatan kader utansı. Size... Vay, size, ya, si, size, e size zorla eziyet ediyordum, Kimseye sigara içtirmiyordu. Bak bize <laughs> bir sigaraya başlattı. hayat kardeşim. <laughs> Neyse, Ben bir görüşeyim mi şu evde? Ya görüşsen ne diyecek? Yani ben varım mı diyecek? Ya yani, ne diyor? Yokum diyorlar. Ya bir enteresan şey var, şunu söylüyor. Yani o şeyle konuştuğumuzda Fatih kardeşimle konuştuğumuzda. Ben Fatih'i biliyorum, severim bir Atatürk konusu. Hadi zaten benim yanımda konuşmazladı. Evet. Böyle bir geldi bir şeyler anlattı kafamı karıştıracak yok devletin içinde bir grup varmış da Mehmet Ağrı bilmem tutuş şey yapıyormuş da karşıymış da işte MİT'i söylüyor. İşte sanki ben onlarla beraber böyle hükümete şey yapıyormuşum da dedim ya kardeşim sen ne anlatıyorsun dedim ya. Hiç söyle onları benim çocuklarımın gözyaşının bedelini ödeyecekler. Benim hırsızın olursun evine giderken kadın polis getiriyorlar. Beni aşağılamak için kadın polis almadan evime gelme ödeyecekler. Ayrıca dedim narkotik köpeğiyle benim evimi arıyorlar narkotik polisiyle lan Benim biz dedim evde bizim torbacı mıyız ulan dedim yani evden. Bunu dedim ödeyecekler. O Tolga'yı da babasını da işte sinirlendim o zaman biraz böyle şey konuştum. O yüzden ben küfürle dedim ki kardeşim sen dedim ben söylüyorum ben ayıp şey günah yani. sebep. Yani şöyle ben Süheyb'le yani şöyle değilsin ben şimdi bunlar beni iyi tanıdığım için mesela Feyza ile ben konuştum. Bu Hilal'in yardımcısı var Feyza. E, Feyza. Seni de takip ediyor hatta. E, da <laughs> takip ediyor seni Feyza Özpetik mi ne? Bu Hilal'in yardımcısı beni aradı. Sen ilk videoyu yayınladın ya resim hani beni Pelikanlar diye. Ya yani şimdi, burada şöyle bir şey oldu. Ya ben yani... Hilal Hanım'ın gıyabını tanıyorum. <laughs> Fatih anlatıyordu, böyle çok iyi insan, öyle böyle diye. Ben başka hiç tanımıyorum, bir bilgim yok, hiçbir şeyim yok yani. Ama işte Hilal, bu pelikancılar olarak dedikleri e, kişiler, e, Hilal'in kocası, Hilal'in kocası, orada bosporus hekimi var ya dedikleri, ya o biraz böyle şey, Ahmet Davutoğlu'nun e, şeyi, e, devamı, işte onların kullandığı şey. Mesela ben herhalde <laughs> görüşüyorum. Şey, görüşüyorum. Ya herkes pelikancılar diyor onları. Tabi yok diyor da pelikancı diyor da reisim. E yani Ahmet, Ahmet Davutoğlu söyledi diye demedim ki pelikancı onları. Ama şöyle ben mesela bak benim, benim şu hep ikili konuşmalarım da ikili konuşmalarım Mehmet Arda nefret ediyorlar. Nefret ediyorlar. Ya nasıl mesela, nefret ediyorlar da sonucunda o, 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 Berat Bey onları yön... Ya bütün hepsini Berat Bey yönlendirmiyor mu Serhat'la beraber? Bilmiyor muyuz da onlar? E diğer taraftan da Mehmet Ağar'la da Berat'ın yakındı. E Tolga'yı... Ya nasıl nefret ediyor? Tolga'yı getirdiler, Marmara Teşkilat Başkanı yaptılar. İyi tecavüz ettin, kızı öldürdün. İşte Beykoz'da ateş ettin, onu yaptın. Bütün hepsi delil, ispatlı şeyler. Yani babasının yaptıkları. E şimdi bunu kim yaptı? Berat yaptı. Herkes biliyor da bunun Tolga'yı Bilmiyorum öyle değil mi de kardeşim o yaptı da şimdi ya birbirinden nasıl nefret ediyor bu yani anlamlıyor mu ki o zaman? Ya abi burada bu başka bir şey var ya vallahi başka bir şey var reisim ya vallahi başka bir şey var ben anlamıyorum Kur'an Cam anlamıyorum. Yani çünkü ben bunlarla ilgili ilgili işlerim. İlk ilk videoyu yayınladım Eşkıya Hı. diye bir tane dizi var. İlk videoyu evet. yayınladıktan sonra diziye bir tane karakter sokuyorlar adı Peker. İşte diyor bu, Şöyle ben seyretmiyorum şöyle bir diyalog geçmiş. Herkes aradı bana söyledi. İşte diyor bu işte arabayı süren arkadaş o diyor peker diyor. O diyor çok fazla konuşuyor, Önemseme diyor. Allah, Allah E şimdi kardeşim ne yapacağız? Yani pelikan yok diyorsun. E şimdi sabah ATV bütün hepsiniz ortak bir beyin yönetiyor. Pelikan. Serhat başlarında. Serhat. E şimdi Berat Serhat Gerçi esas beyin oranı o Serhat mı ne o? Oh. Abi tabii. Yani zaten şey o da Serhat o ama yani Serhat'ın da gideceğine dair bir bilgi vardı öyle kaldı ama. ya yani, medyanın başından gidecek de çünkü. Ulan <laughs> nereye gidecek şey, televizyon kanalı onun, gaz her şey onun. Zaten kendilerinin de emaneti öyle duruyor da kardeşim. Ya ama o medyanın başına şeyden çünkü TRT ekibi de çok rahatsız o Serhat'tan. Ya partinin kendisi rahatsız. Parti'nin kendisi hep medyadan rahatsız. AK Parti'nin önde gelenleri habere çıkmıyor reis. Habere çıkmıyorlar. Ya o çıkmıyor, haber, değil abi. miydi? Darbe gecesi şey, evet. Tayyip abinin yayınını vermeyen. Yani. Ee, Aynen. E Aynen. E Aynen. E Aynen. Lan, ya ben bir... Ya, La bana bunu nasıl yaparlar? Lan ya ben lan Tayyip abinin eşine, lan Berat'ın eşine, öbürlerinin eşine o lafları söyledi diyor milletvekili lan. Çay de kardeşim lan neler yaptık Dün, ya. Ya ben Dün bunu on... konuştum. Dün bunu konuştum onlarla. Dün bunu Uğur'a bunu söyledim. Uğur'a dedim ki bak dedim oğlum. Sizin bir şey kaçırıyorsunuz. Bilal Bey'in yardım, şey yardımcısı bak oğlum dedi. dedim, sizin bir şey dedim atla. Atla dedim oğlum eşeği kaçırıyorsunuz dedim. Karıştırıyorsunuz. Bak dedim yani bu bahsettiğiniz dedim. insan dedim ben bizzat içindeydim dedim yani. Barbaros dedim kendi asistanı bunu dedim. Avukatı Abi dedim, reisini dedim, avukatı. Yani beyanı oradaydım dedim, karakoldaydım dedim. Ya bu adam eski milletvekili olanları dedim. Ya me dedim. Metin abi sözde şeyi organize edecek. O görüştü, geldi. Karakol ağabeyini organize edecek. İlkin iki kişi kavga edecekti. Ondan sonra o olmayınca Barbaros'ta o kadar... Hikayeyi. Ben de diyorum ki olmaz ama onlar da çok şaşkın. Karakol ki, amirini e ayarlayamadı, Metin abi oradan yürüdü gitmişti. La ertesi gün atlaya çıkarken adamın ne... Ya ben pişman değilim. Ben tanımadığım 14 yaşında kıza tecavüz etti diye ben Ergenekon mahkemelerinde de söyledim. Daha hatırlarsam. Kolunu kırdım gelmedi, bacağını kırdım. Bütün tecavüzcüler karıya, bacıya, kıza kim namussuzluk yapıyor? Bedenini öder. Ben yaptığımdan pişman değilim. Lan ama senin namusun için. Serhat senin yengenin namusu için yaptı. E, Cumhurbaşkanımızın o zaman sinirliydi. Metin gitti görüşme yaptı geldi. Metin abi lan böyle bir şey olur mu arkadaş? Lan bizim karımızın namusu namus değil mi lan? Bizim namusumuz namus değil mi? Bizim evimize erkek polis yolluyorsunuz. Kadın polis yok. Hırsıza var. Torbacıya var. Herkese var. Bizim operasyonda ki bütün herkese de var ama bize yok. Bizim eve yok. Ya abi şöyle ben seninle hatırlıyor musun? Bir e, 6 önce bir konuşmuştuk seninle. E, bayağı Baya hani şeydeyken, yoldayken de e, o zaman şeydeydi, Karadağ'daydın değilsin. Konuştuğumuzda da. Ya orada da mesela hani ben şeyi anladım. Beni çünkü hemen çağırdılar. E, yani FaceTime'dan hafta görüştük seninle abi. FaceTime dinlenmiyor da. İşte dinlenmiyor. FaceTime ile ben görüştürdüm ama beni hemen aradılar. E nasıl aradılar oğlum dinlenmiyorsa? Dinlenme yok. Sadece görüyor ama. Aradığım birbirimizle iletişim kodumuzu görüyorlar. Önemli değil. Bana bir şey değil. Yani senle işte sen, abi de bir gelene görüştün diye sordular. Bana dedim benim de, abim dedim. Hem şey. Yani bu dedim ben çok sevdim. Benim abim dedim. Ailemin dostu. Benim çok sevdim abim dedim. Ben orada şeyi zaten anlamıştım. Hani burada bir şeyler var ama yani Metin abi zaten biraz kopuk yani ondaki Metin Külök'teki balatlar kopuk. Yani kendisi üstü çizilmiş durumda. Nasıl üstü yani. çizilmiş? MKYK'ya gir diyor. Ya, ya reisi MKYK çok önemli değil ki ya. Ona, ona, nasıl önemli, önemli şey değil, ya? Olur mu öyle saçmalıyorsun? Nasıl önemli değil ya, diyor. Şey Kalp, partinin kalbi de orası. Görüşeceğim ya Metin abiyle bugün görüşeceğim 12'de. Metin abiyle de. Hı hı. O da diyormuş evet. sağda solda ya bu adama bu yapılmamalıydı. Bu adama bu yapıl... Hmm. Lan o diyor yapılmamalı. O diyor yapılma her... Yani hiç herkes aynı söylüyor ama yani bir şey değil ki. Yani, ya, bir değil lan ki. bir de o Suriye silahları konusu lan. O kadar namussuzluk yaptılar lan. Bir tanesi bir yerde bir yazı yazdırmıyor. O kadar gazeteniz var televizyon var. Bu adam bu silah, şey kendi yolladıklarını kendi parasıyla yolladı. E, lan oğlum sen oteldeydik lan. sen de vardın da. O malzemeleri yollarken sen yok muydun? Her seferinde vardın orada. Vardım, vardım. o en son Bak, biz dört tır, biz dört tır yolluyorduk ya, dört tır daha onlar veriyorlardı ama biz onların dağıtımını kendimiz yapmıyorduk. Biz parasını verdiğimiz, bizim kendi aldığımız, benim şeylerimin onların dağıtımını, onlar getiriyordu Suriye'de başka veriyorlardı başka yerlere. Ulan bunlar silah mı satıyordu? Yani biz satmıyorduk oğlum. Sen de vardın ben de vardım işte. Satıyorsak sen de bilmem lazım. ya. Ulan bir tane gazeteye niye yazmıyorlar? Yani bu adam kendi parasıyla alıyordu, yolluyordu. Ha, öbürleri de benim tırla beraber gidiyordu bizim tırlarla. Biliyorsun da işte şeye takılmasın diye yok devletin şeyi daha önce sıkıntı yaşanmasın diye ya bu namussuzluk ya. Vallahi namussuzluk ya. Billahi namussuzluk. Reisim ben bir görüşeyim bir şeyle İster misin? Yani bir görüşmek de istiyorum aslında da iyi onda aradım da. Ben bu bu bir görüşeyim mi? Süheyp çünkü ben aradım. Ben Süheyp aradım hemen bana abi dedi geleyim dedi hemen dedi görüşelim dedi gözünü seveyim dedi. Ben dedi şehir dışında hem de abi dedi. Hemen dedi görüşelim dedi. Ben dedim ki pazartesi günü ben İstanbul'dayım dedi. Abi salı geleceğim ben dedi. Mutlaka dedi bekliyorum seni dedi. Süheyp'i bir yani. arasan o benimle görüşmek istemiyor işte. O şeye söylediği o mit konusu kafama takıldı. Bir söylesene ben bir telefonla onunla konuşalım. Bu nedir bana bir anlatsın. Beni ikna edebiliyorsa ona da bir daha söylemeyeceğim. Ama Mehmet Ağar'a değil ona söyleyeceğim. Onu, onu, onu mahvedeceğim. Beni bir ikna etsin nedir bu mit konusu. Bir anlatsın da bana. Şey mi? bir konuş onunla. Ben salı, ben salı günü, salı günü yanına geçeceğim buluşacağız ya. Salı günü ben anlattırayım abi. Oğlum salı günü geç yaparsın. olur şimdi. Pazar günü gene video çekeceğiz. Pazar evet. günü gene video çekeceğiz. Şimdi bunları gene söyleyeceğim. Sen bir... Neyse o zaman ben, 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 bir, ben bir arayayım mı şimdi? Ben bir konuş, bir konuş, bir konuş. konuş. Bir konuş. Tamam, Söyliyorum. hadi. Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol. Sağ olun sağ ol. Sana.